Herkese iyi akşamlar kıymetli gençler. Bugün 37 ile 36'nın niyetine çok güzel kaliteli iki tane soru gelecek. Öncelikle kusuruma bakmayın. Hakikaten inanılmaz yoğunluğum var ama sizlere de kıyamıyorum. Yani bir soru da olsa iki soru da olsa bu soruyu da görsün istiyorum. Olası bir sınavda çıkarsa hayallerinden bir soru kadar da olsa vazgeçmesin kıymetli gençlerimiz. En azından bizim hocaların kıymetli gençleri hayallerine bir soruyla daha da yaklaşsın, daha üstlere hedeflesin, daha üstlere çıksın istiyoruz. Hadi bakalım, lafı uzatmayayım. Bundan sonraki sorularda inanıyorum ki çok beğeneceksiniz bu soruları. Hem yorum var hem de biraz bilgi istiyor. Başlayalım mı? Gerçel sayılar kümesinde tanımlı f ve g fonksiyon grafikleri aşağıda verilmiştir. Tamam, burada bir sıkıntımız yok. Bir tanesi verilmiş, 2 de dikkat edin sıçrama noktamız 2. Bir tanesi bir noktasında sıçrama olarak tanımlanmış. M ve N gerçel sayılar olmak üzere aşağıda tanımlanan bir fx fonksiyonu tüm gerçel sayılarda sürekli olduğuna göre M ile N'nin çarpımı nedir? Şimdi şunu bilmemiz gerekiyor. Hatırlarsanız der ki kuralımız, eğer bir fonksiyon sürekli olacaksa normal kritik olmayan tüm noktalarda, örneğin şurayı anlatalım, bunun üstünden anlatıyorum. Yani bu ifade sadece örnek olsun diye. Örneğin burada bir 4 noktası aldım. 4 noktasının sağıyla soluna zaten bakmaya gerek yok. Her türlü nedir bu ifade? Süreklidir. Çünkü kırılma yok, sıçrama yok. Dolayısıyla fonksiyon da o noktada tanımlı olduğuna göre her zaman süreklidir dersin. Seni neresi aldatacaktır? Kritik nokta. Gidip de f'te 3'e bakmazsın, f'te 4'e bakmazsın, f'te 0'a bakmazsın. Bunlar sıkıntı değil. F'te 2'de sağlıyorsa dersin bu fonksiyon süreklidir dersin. İşte bu yüzden bizim için lazım olan yeri söylüyorum. Bizim için lazım olan yer kritik noktalar. İyi de hocam kritik noktada ben x gördüğüm yere 2 mi yazacağım? 2 yazarsam bu ifadede n ne? Bilmiyorum ki. N 0 olursa tamam, sağdan soldan bakarım ama 1 olursa bilmiyorum, sıkıntı yaşarım. He, o halde ne yapacaksın? Kritik noktada ihtiyacımız olduğunu anladık değil mi? Kritik noktada sağlayan tüm fonksiyonlar süreklidir. Geri kalanlar zaten sıkıntı oluşturmaz dedik. Başlıyorum. Şimdi f için kritik noktam 2 ise demek ki burası 2'ye denk gelmeli. O halde şöyle bir ifadeden n'i çıkartalım. X artı n eşittir 2 yapan değeri bulmam gerekiyor. Sağ sola sonra gireceğiz. Sağdan soldan yaklaşma işine. Ve geldim g için, dikkat, kritik noktam 1 olduğuna göre x artı 2n fonksiyonumuzun da neye eşit olması gerekiyor? 1'e. Bu ifadeden taraf tarafa yok etme metodu yapalım. Buradaki ifadeden x'leri gönderelim. 2n'den 1n çıkarsa n kalacaktır. 1'den 2 çıkarsa eksi 1. Yani artık n değerimizin eksi 1 olduğunu bulduk. Fonksiyonu tekrar düzenli yazayım. Hocam x'i biliyor muyuz? X'i birazdan buluruz. O kolay iş. M çarpı n gördüğün yere yazıyorum eksi 1'imi. Bu ifade oldu x eksi 1. N gördüğüm yere eksi 1 yazdığım için artı 1 oldu. 1 yazmayacağım. Artı g'de x eksi 2'ye dönüştü. Fonksiyon buna dönüştükten sonra Diyoruz ki kritik nokta değil mi? X'in de zaten sağlayacak bir değeri vardır. En gördüğün yere eksi 1 yaz. Dolayısıyla x'imiz kaç noktası olmalı? 3 noktası. Bak 3'ü koyayım isterseniz kritiğe denk geldiğini göreceksin. 3'ten 1 çıktı 2. F'in kritiğine denk geldi. 3'ten 2 çıktı 1. G'nin kritiğine denk geldi. Şimdi başlayalım. Madem bu fonksiyon sürekli ise ne yapacaksın biliyor musun? X'in hangi değerine karşılık sürekli olmalı? 3'e sağdan yaklaşan değeri 3'e soldan yaklaşan değerine karşılık eşit olmak zorunda. O halde başlayalım mı? Şimdi 3'ü koydum yerine. Artık şurada koyuyorum. 3'ü yerine koyduğumda fonksiyonda ne geldi? M çarpı f'de 3'ten 1 çıkarsa 2. 3'e sağdan yaklaştığım için 2'ye de sağdan yaklaşacağım. Bunda sıkıntı yaşamadığınızı düşünüyorum. Sağ mı sol mu olayı. En azından onu ilerleyen soru kalıplarında sorabiliriz. Rahat olur. Bunlar çok kolaydır. Bunları hiç böyle tereddüt edecek ya da ne bileyim stres yaptıracak bir değer değildir. Kolaydır bu ifade. Geçelim burayı. Geldim 3'ü koyduğumda 3'ten 2 çıkarsa 1. Dolayısıyla G 1'e sağdan yaklaşan değere dönüştü. Gelelim ifadede yerine yazalım. M 2'ye sağdan yaklaş diyor. 2 bura mı? Sağ bura mı? O halde 2'ye sağdan yaklaştığında fonksiyonun hangi değerine karşılık geldin? 4 değerine karşılık geldin. Artı 1. G 1'e nereden yaklaş? Sağdan yaklaş. 1'in sağından yaklaştığımda şu ifade kaça gitti? 2. Bu kenarda kalsın. Şimdi geldim diğer kısma. Neye yaklaşıyorum? 3'e soldan yaklaşıyorum. M çarpı F 2'ye soldan yaklaştım artı G 1'e soldan yaklaştım. O halde burası M çarpı ne oldu? 2'ye soldan yaklaştığımda 2'nin solu nereye gitti? Eksi 2'ye. Eksi 2 de buradan gelecektir. G 1'e soldan yaklaştım. 1'in solundan 1'e doğru gel diyor. 1'e geldiğimde fonksiyon kaça gitti? 1'e gitti. İşlemi düzenleyelim mi? Bunlar sürekliyse sağ sol eşit olmalı. O halde bu eşitliğe göre ne yapıyorum? 4 tane m artı 2 eşittir. Eksi 2 tane m artı 1. O halde gönderdim gönderdim. 6 tane m eşittir eksi 1'den. M eşittir eksi 1 bölü 6 yaptı. Bana neyi soruyor? M ile n'in çarpımını soruyor. N'i eksi 1 buldun. M eksi 1 bölü 6 buldun. Çarptım. Cevabımız A şıkkı yapmış olduk. Kolay olduğunu düşünüyorum. Yani kolay demeyeyim aslında. İşlemi yaptıktan sonra kolay olduğunu, yani yapabileceğini düşünebilirsin. Bence öyle. En azından işlemi bundan sonra kaçırmayacaksın. Hadi bakalım. Şimdi sorumuz şöyle. Artan azalan bir fonksiyon sorusu. Bunu da niye sorduk biliyor musun? Hocam türev limit özellikle gelmiyor muydu? Hatırlayınız türevin bu öncüllü soruları var ya. İşte fonksiyon artandır, bunun içerisinde ekstremum vardır vesaireler vesaireler. Bunun içerisinde yine artan azalanları koyacak ÖSYM. Öncüllü sorulardan bir tanesi benim beklentim artan azalan olacaktır. O yüzden bunu bilmekte fayda var güzel gençler. Şimdi bakınız. Bu soruda eksi 4 artı 4 aralığında tüm gerçel sayılarda sürekli bir fx fonksiyonu verilmiş. Sıçrama yok. Aralıkta eksi 4 eksi 2, 2 4 aralığı azalan, bununla bu aralıkta da artan olduğu verilmiş. F fonksiyon grafiğinin orijinden geçtiğini söylemiş. Tamam mı? Bunda da bildik.
Ne vermiş? F'in mutlak hali, F'de 2 değeri, fx'in de x ekseni sadece bir noktada kestiği söylemiş. Ama soruya dikkat. Kesinlikle doğrudur. Hemen şuraya bir soru işareti koyalım. Kesinlikle doğrudur, bir bakalım. Şimdi bu gibi sorularda grafiği çizmeden yapmanız gerçekten çok zor. O yüzden bir tane grafik çizeriz. Diyelim ki şuradan bir koordinat düzlemimiz olsun. Olabilecek ihtimalleri çizelim. Şimdi benden istediği şekilde fonksiyon eksi 4 ile eksi 2 aralığında ne yaptı? Azaldı. Eksi 4'ümüz tam şurası olsun. Eksi artı 4'ümüz şurası olsun. Yavaş yavaş ilerleyelim. Eksi 4 lazım. Eksi 2 lazım. Ondan sonraki kısımda sıfırımız olsun. Şurası 2 olsun. Buraya göre de bu ifadeleri yerleştirelim. Fonksiyon diyor eksi 4'ten eksi 2'ye kadar azalan. Şimdi birkaç tane grafiği düşünmem lazım. Çünkü kesinlik sorusu, onu biliyorsun. Eksi 4'ten eksi 2'ye kadar azalttım. Bakınız. Eksi 4'ü ben buradan alabilirim. Bilmiyorum çünkü eksi 4'te nereye gitti fonksiyon belli değil. Ama ne oldu? Eksi 2'ye kadar azalttım. Eksi 2'ye kadar azalttım. Şurada bir durdum. Eksi 2'de azaldı. Sonra diyor fonksiyonumuz diyor. Fonksiyonumuz ne yapacakmış? Buradan itibaren artmaya başlayacakmış. Buradan itibaren artırıyorum. Nereye kadar artırıyorum? Tam 2 noktasına kadar. 2 noktasına geldim, durdum. 2'den sonra 4'e ne yap diyor? Azalt diyor. Hocam nerede duracağız? Ha, şurada duralım ya, fark etmez. Şurada durdum. Bu bir tane grafik olabilir ihtimali olanlardan. Eksi 4, eksi 2'de azalttım. Eksi 2'den 2'ye kadar artırdım. Sonra 2'den 4'e kadar azalttım. Grafiği sağlattım. Orijinden de geçtiğini söyledim. Orijinden geçmesi gerektiği de belli. Peki hocam nedir bu ifade? Mutlak değerin y eksenine göre simetrik olduğunu söylüyor. Şimdi mutlak değer demek alt taraftakini al yukarıya taşı demek değil mi? O halde bir tane görüntü oluşturalım isterseniz. Alt taraftakini alıp yukarıya taşıdığımda görüntü şöyle. Şu şuraya denk geldi. Şunu şöyle oluşturdum. Şöyle bir şey çıktı. Sanki y eksenine göre simetrik çıktı. Doğru mu? Gibi. Sanki diyorum ama değil mi? Dikkat. Sanki diyorum. Buraya dikkatli bak. Hakikaten burası önemli. Şimdi ben eksi 4'ü nereden başlattım fark ettin mi? Aşağıdan bir noktadan başlattım. Olabilir mi? Evet olabilir. Soru olabilir olsaydı kabuldü. Ama soru kesinlikle sorusu. Olamayacağını göstereyim. Kesinlik için olmayacağını. Ben eksi 4'ü şöyle başlatsaydım. Tam bu noktadan başlattım. Dikkat. Fonksiyonu şöyle şöyle getirdim. Eksi 4'ten eksi 2'ye kadar azaldı. Ardından arttı. Fonksiyonu burada kestim. O halde bunun mutlağını aldığımda mutlak şöyle çıkmayacak mı? Siyah olanı takip et. Bu ifade için bu. Peki bu y eksenine göre simetrik mi? Maviye dikkat et. Siyaha dikkat et. Buranın karşılığı buralarda olursa evet simetriye benzerdi. Ama buranın karşılığı gittiğin x ekseni üzerinde olduğunda simetri olmadığını görmüş oldun. Yani olabilir kısmı evet olabilir ama kesinlik kısmında olamayacağını görmüş oldun. Eksi 4 ile 0'a giderken artı 4 ile karşılığı pozitif bir değere gider. Dolayısıyla bu buna simetriktir demek kesin için doğru değildir. Bunu eliyorum. Bunu geçtim.
Hocam FT2 için. Şimdi FT2 için zaten fonksiyon orijinden geçecekse şunu %100 garanti edebiliriz. Fonksiyon orijinden geçtiğinde yukarıya doğru zaten hareketlenecek. En son nereye kadar hareketlenecek? 2'nin en uç noktasına kadar hareketlenecek. Sonra ne yapacak? Aşağıya inecek. Aşağıya indiği yer bu tarafa da gelebilir. Burada da kalabilir. Tam bu 4'ün üstünde de kalabilir. Ama ve lakin 2'nin olduğu yere dikkat ederseniz en üst maksimum, yani şöyle alabileceğim büyük değer için söylüyorum, pozitif olmak zorunda. Hocam negatif olamaz mı? Orijinden geçtiğinizde negatif olma ihtimali yok. Orijinden geçmemiş olsaydı grafik, mesela şu cümle olmasaydı orijinden geçmektedir demeseydi grafiği şöyle çizebilirdin sen. Şuraya kadar getir, artırdın, buradan azalttın. Bak negatif olabilir. Ya da buraya kadar getir, tam 2'nin üstünden dönder. Bak 0 olabilir. Ama orijinden geçecekse orijinden geçirdiğimde FT2 %100 ne olmak zorunda? Pozitif olmak zorunda. Şimdi geldim. Fx fonksiyon grafiği x eksenini sadece bir noktada keser. Aslında cevabı bir numarayı anlatırken verdik. Şurayı bir temizleyeyim daha net anlaşılsın. İfadenin içerisinde biraz önce söylediğim ifadeyi acaba bir noktada mı kesiyor? Olabilir olsaydı evet bir nokta olabilirdi. Ama kesinlik hayır olamaz. Niyesini hemen görünüz. Şimdi özellikle güzel bir soruydu. Bunlardan da mahrum kalmayınız. Bence çok kaliteli bir soru. Bakın kıymetli gençler. Diyeceksiniz ki fonksiyon olabilir kısmını anlatıyorum. Eksi 4'te biraz önce dedim ki şuradan başlasın. Fonksiyonumuz eksi 2'ye kadar azaldı. Sonra buradan orijinden geçirdim. 2'ye geldim. Burada durdum. Burası ne oldu? Burası ne oldu? Bu fonksiyonun alabileceği en küçük ve en büyük değere göre azalttım, artırdım. Tamam, uç noktaları sağlattım. Grafiğimi sağladı. Ve fonksiyon bir noktada kesti mi? Evet. Sadece bir noktayı keser. Evet diyebilirim. Evet diyebilirim. Bakın kesinlik yok. Şimdi olabilirdi, sağlattım. Peki hocam kesinlik niye değil? İşte şimdi geliyor. Ben bunu aldım, buradan başlatabilir miyim? Evet başlatabilirim. 4'ü tam sıfırdan başlattım. Yukarıdan dahi başlatabilirsin. Çok sıkıntı değil ha. Ben sadece orayı buradan görün diye başlattım. Buradan aldım. Şuradan şuraya kadar indirdim. Gördünüz mü? 3 noktada kesebildi mi? 3 noktada da kesebilir bu fonksiyon. 2 noktada da kesebilir. 2 nasıl oldu hocam? Onu da gösterelim isterseniz. Şunu sil. Ben 4'ün nerede bitmesi gerektiğini söylememişim ki fonksiyona. Sadece 4'e kadar tanımlı demişim. Nereye kadar tanımlı? Alın size. Burada bitirdim. Tanımlı mı? Evet tanımlı. Tam x eksenini kesti mi? Hayır kesmedi. Kaç nokta kesti? 2 nokta kesti. Yani şunu sorabilirdi adam. Maksimum 3 noktada keser. Minimum derse orijinden dolayı bir noktada keser. Yani burası yorum olacak nihayetinde. Dolayısıyla sadece bir noktada keser kısmı kesinlik kısmında doğru değildir sevgili gençler. Bak güzel kardeşim, olayımız ne biliyor musun? Olayımız şu. Grafiği çizebiliyorsan artan azalanda, özellikle şu şekilde grafiği vermemişse, yorum yapmanı istiyorsa ihtimalleri düşün. Pozitif bölgeyi düşün, negatif bölgeyi düşün. Ardından x ekseni üzerinde olabilirleri düşün. Al sana 3 taneyi yapıştır cevabı. Hadi bakalım. Bugünlük bu kadar olsun. Kendinize dikkat edin. Bir sonraki gün görüşmek ümidiyle. Hakikaten inşallah görüşürüz diye temenni ediyorum. Kendine dikkat et. İyi çalışmalar. Hoşça kal.